Elhamdülillah yeni bir siyer iklimine daha kavuşmuş bulunmaktayız. Peygamber Sevdalıları Vakfı olarak Ekim ayında startını verdiğimiz iki bin yirmi iki Siyer Yarışması süreci tüm bereketi ve coşkusu ile devam ediyor. Bizler de Peygamber Sevdalıları Vakfı Van Koordinatörlüğü olarak Van ve ilçelerinde siyer yarışmasına yönelik çalışmalarımızı başlatmıştık. Rabbimize hamdolsun ki merkezi ile ilçe ve köyleri ile Van halkının siyer yarışmasına, peygamber sevdalısına çok ciddi bir teveccühü ve katılımı oldu. Küçüğü ile büyüğü ile on binlerce insan peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi okuyor, tanıyor ve onu evlerinde misafir ediyor. Çünkü herkes bunun bir yarışmadan çok daha fazlası olduğunu biliyor. Bu yarışmanın kaybedeni yoktur. Bunu herkes bir bereket iklimi olduğunun farkındadır. İnsanların kalplerine peygamber sevgisini nakşettiği ve bizi de bu sevgiyi görüp pekiştirmeye vesile kıldığı için Allah'a sonsuz hamd senalar olsun. Bu mukaddes emanetin sorumluluğunun farkında olarak çalışmalarımızı yürütüyoruz. Binlerce insan bugün Van'da bu yarışmaya katılıyor. Onu oku ve onu yaşa temasıyla kaybedeni olmayan bu yarışmaya katılan herkes bugün kazandı Allah'ın izniyle. Bu yarışmaya katkı sağlayan herkese teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Yarışmaya katılanlara da başarılar diliyorum.
Bu katılacağımız sınavımız çok güzel bir sınav. Bizi iyiliğe, dürüstlüğe götüren bir sınav. Çok güzel bir sınav, çok güzel bir duygu hissettiriyor bize.
Ee, çok güzel bir kitaptı. Ee, okudum, çok çalıştım, kazanacağımı düşünüyorum. Ee, çok örne- e, çok e, örnekler var ama e, bunlardan bazıları e, saygılı, sevgili ve e, ahlaklı olmamız gerektiği.
Kardeşim Gizem Çelik katıldı. Onunla beraber ben de okudum, onu çalıştırdım. Çok güzel ben, bence bu duygu. Sizin de okumanızı tavsiye ederim.
Peygamberimizin hayatını öğretmek çok güzel bir duygu, duyguydu.
Onun hayatında örnek almamız gereken çok şey var. İslam'ı öğrendik. Çok güzel bir duyguydu diyebiliyorum.
Çok heyecanlıyım.
Kitabı okudun mu? Bitirdin mi?
Evet, bitirdim.
Kaç defa?
Üç dört defa.
Çok güzel, bilmediğim bir sürü şey öğrendim.
Çok güzel bir şey bence. Yani katılmayanlar da kitabı okumak için alabilir bence. Daha güzel. Ee, kaybeden pek önemli değil de hocam. Öğrenmek aslında.
Evet, çalıştım ve emeğimin hakkını da almak istiyorum.
Kaç defa okudun kitabı?
Beş defa.